Şu anda daha rağbet görmüyor. Bu eskiden de çünkü teknoloji değişti. Bunlar öldü. Şimdi bu süpürgeler normalde yani tozla kaldırsa, neyde kaldırsa diğer süpürgelere göre bunlar sıhhatli. Bunun çünkü her şeyi doğal. Eskiden yani çırak olarak geldik, burada kaldık yani. 35-40 yıl oldu aşağı yukarı. Çok fark var. Eskiden mesela bir süpürge alan 5 tane alıyordu, 4 tane alıyordu. Şimdi adam bir süpürge alıyor, onu da düşünüyor. Bunun yaptığı işi elektrikli süpürge yapmaz. Yani eskinin de en lüksü, şimdinin de en lüksü yani. Yani yaparken tabii çünkü sen bunlarla geçimini sağlıyorsun. Tarihi bir şey. Yani nesil, yani bitmiş bir meslek yani. Tabii yani bunlar eskiden hem ev süpürürdü hem de millet sopa yerdi yani. Tabii annem eskiden bundan süpürürdü mesela. Annemin eline şimdi şey versen süpüremez elektrikli süpürgeyi ama bundan süpürür. Yani başka mesleğe geçmedik yani. Kendi işimizi yaptık. Mustafa, tamam, hallederim ben.